Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün rakip takıma şeyler geldi, göstereceğim şimdi. Titanlar geldi. Şöyle göstereyim. Ondan sonra ve saldırıyor. Tam gitsin o, hiç oyalamayayım. Hatta ben de mi gitsem ki? Daha fazla vuruyor ya. Bu geri bize döner. Baya bir target yedi rakip takımdan. Ha, zırh çıktı. Allah'tan düşüyorum. Ortayı dönmeye çalışacağım. Dur geri dönerim ya, vakit kaybetmeyeyim. Kaan oyalasana adamları, ortayı topluyorum. Maviyi oyala, ortaya gelmesin. Ya eksik gelecek ya, eksik gelecek. 5 6 olacak orayla. Rüzgar orayla beraber 6 oluyor. Onu bana birlikte dönsene. Şey ben dönüyorum pardon. Sen iki tane daha getirirsen efsane olur. Kırmızı taraf ne taraftı ya? Bu adamlar. Ben döndüm. Ya iki tane daha zümrüt alsak var ya, iki tane daha zümrüt alsak efsane olacak. Ortaya geldim ben şu anda. Ulan şunu alsam. Eyvah. Of of bu ne? Tamam tekini fena dövdüm, kaçırdım. Allah yokmuş burada. Bir zümrüt daha bulsam. Aa geldi adamdan, dur dur tam 4 taneyle döneceğim. Fuck yazıyor ya. O bizim takımdaymış zaten. Tam ağla diyecektim.
Maviler obsidyen olmuşlar. RVIP'lerden obsidyen olmalarını beklemezdim şahsen. Ya videodayım. Alta batarsam video duracak. Ya gel işte. Şarkı söylemez misin Kaan lütfen? Tamam tamam söyle, tamam söyle. Salak ya. Oo canıma bak. Eyvah. Önünü kapatacağım, önünü kapatacağım. Öldürdüm. T. Ben gideceğim adamlara. Sırf şey yani dürtme saldırısı benimkisi. Sen zaman kazan diye. Oy. Bana da bile zırh çıkar. Yok olmaz. 10 tane. Lan düş artık aşağıya. Girdik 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 girdik. Allah, unuttum ben bunların obsidyen olduğunu. Öldürdüler beni. Zaten makrom açıldı yanlışlıkla ya. İyi ki öldüm yani. Hak geçecekti. Ben de anlamadım ki. Bu herifin yayı vardı. Ne alaka ben de anlamadım. Aynen.
Ben base'lerindeyim mavilerin de. Sıkıntı şu. Kazmam yok. Ah, kötü oynadım ya. Benim ne kadar malzeme birikti? Karşılamıyor şeyi. Tam karşısındaki elması toplamış mıydın Rüzgar? Ona ben gideyim. Bu taşı mı diyordun Kaan sen? Hakikaten bunu buraya kim koydu? Ya gelecek de onun daha birkaç saniyesi var gelmek için. Bir tane daha var mıydı ki ya? Ulan bir tane daha yokmuş. Çömdüm şu. Zümrütlere çömdüm. Burada burada. Şansa ne yaptım ben de anlamadım da adama kill aldım. Geliyor. O'yu dönüyorum ben. O'yu dönüyorum. Eyvah. Çok güzel sevindi de. <laughs> Var. 7 tane varmış pardon. Attım.
Terminator oluruz. Nerede? Nerede? Tamam.
Geliyorlar.
Kırıldılar, kırıldı. Adam konuştu ilk defa. Ya yolumu patlattı ya. Çok kötü oldu. Tam koşuyordum var ya. Videoda görürsün orayı. Kaçacaklardır. Görünmez, görünmez, görünmez. Burada görünmez. Şey, elmasla. Ya bilmiyorum. Benim ismimi gör işte. Koşuyor. Yakaladım. Görünmez'e gitti. Tamam. Koydum sende. Diğerinden malumat yok. Arkadaşlar izliyor mu? Evet. Şunu açayım artık. Tamam. Bitirdim. Bitti. Bu kadar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay bir oyun oldu. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.